İyi aşkım, oturuyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Sesin gelmiyor. Ses yok.
Ha? Nasıl yok? Dur. Geliyor mu?
Sesini duyamıyorum ben.
Niye gelmiyor sesim? Dur bakayım. Geliyor mu sesim? E niye? Üf, telefon bozuldu.
Telefonu sessizden çıkar.
Sesden
Bana gelmiyor ses. Kapatıp bir daha açayım ben.
Hadi kapat. Ah. E, geliyor diyorlar. İlayda gel. Seni istiyorlar. <laughs> Azıcık dedikodu yaptık vallahi. De.
Konuş bakayım.
Ama
Herkes duyuyor.
Yo, senin sesin bana niye gelmiyor ya?
senin telefon bozuk.
Senin kulakları bir doktor.
Aa, ses gelmiyor.
Ay.
Bana gelmiyor. Bu senin sesi gelmiyor.
Aşkım kapat, aç, bir şey yap.
Bana gelmiyor ses. Size değil arkadaşlar.
Şuna söyleyin, yazar mısınız arkadaşlar?
Şarjım az o yüzden mi acaba?
Kapatıp açtım, bir şey yaptım.
Dur bakayım, bir de şarja takayım.
Benim de şarjım az.
Şarjla bir alakası var mı onun? Sanmıyorum.
İlayda aşkım şarj aleti var mı?
Kapatıp açayım.
Allah'ımıza hamdolsun.
Kaç kere kapatıp aç?
Ya. Ha, <laughs> çok soğuktur. Ya teşekkür ederiz. Dişimde bir şey kalmış. Ah şükür.
Şuraya otur, orada bak televizyon şurada şey var.
Tamam aşkım. Nerede?
Dur sen otur, ben sen tak.
Aha. Şarj düşükken gelmiyormuş ses.
Evet. Yok yok açık kalabilir. Mert seviyor.
Ne yaptın?
Kalp yap. Dedikodu yaptık hayatım. <laughs>
Ha.
Evet, senin dedikodunu yaptık. Oh. Oh.
Ne konuştunuz?
Çok kötü şeyler konuştuk. O kadar kötü şeyler öğrendim ki hakkında bir kez daha düşünmem gerektiğini anladım. <laughs> İlayda beğendi mi onun kokusunu?
Evet, çok güzel kokuyor ve gitmiyor kokusu hemen.
Değil mi? Güzel, parfüm gibi.
İlayda'yı da merak ediyorlardı. İlayda da gelsin.
Geldi o canım.
Ee, ne anlattım biliyor musun?
Ah söyle söyle gel.
Ne anlattın?
Dur.
<laughs> Face, Facebook'um olduğu için beni dövdü. <laughs> Ya hepsi, senin bütün gerçek şeylerini anlattım.
Aşkım sen ne kadar şiddetli. <laughs> Çok ağır bir ergenliği olmuş Mert'in.
Benden çıkardı.
Bütün ergenliğini de İlayda'dan çıkarmış. Çok üzüldüm İlayda'ya, canım görümce. <laughs> Sen bunları hiç hak etmedin.
Başka ne anlattın?
Ee, ne anlattım?
<laughs> Aşkım yani burada söylemeyelim bence.
Ay, aynen seni şeye <laughs> götürürler, emniyete götürürler. Kadesten gelir şey yaparlar.
İlayda benim orada takımım var mı hiç giyebileceğim?
Hı? Siyah beyaz vardı.
Takım.
Aha, vardı.
Şey, normal smoking tarzı takım.
Vardı.
Müsait olunca bir baksana. Buse'den yarın getirsin Buse.
Ne yapacaksın aşkım
Lazım takım giy.
takımı? Tamam. Şey anlatın diyorlar. Hadi senden. Ha.
Hangi kötü şeyi anlatsam dur. Ne anlatsam? Şimdi normalde sigara içmiyordum. Odada oturmuşum. Böyle vakit geçsin diye yani sigara içiyorum. Ama yani kapımı bile kilitlemedim. <laughs> Sonra malum şahıs abim kapıyı açtı, beni gördü. Yani insanlar ki kardeşim ne yapıyorsun falan. Koşarak gece üçte annemi babamı herkesi ayağa dikti. <laughs> Benim yaptığım şeyi söyledi. Ya
İnanmıyorum sana Mert.
neler yaşadım bugün ben.
Neler yaşadın ya? Neler yaşadın ya? Bu nasıl bir şey ya?
Bir yazmış ki Mert giyim sayfan var mı? Acayip benziyorsun o adama.
Ney sayfa?
Giyim sayfan var mı yazmış. Acayip benziyorsun demiş ona.
<laughs> Alakamız yok.
Yok. <laughs> Ne giyimi?
Alakamız yok.
Yola teşekkür ederim.
Yola yanlış yerlerdesin yola.
Yanlış yoldasın yola. Yanlış yola gidiyorsun.
Yola buraya gel.
Bak demişler ki Buse sen sana da yaşatır demişler Mert.
Hmm.
Görüyor musun?
Aha geldi.
Sude teşekkür ederim.
Bu bitsin de ben de eve geçeyim.
Ne?
Var kardeşim var. Giyim sayfam var. Outfitman. Her yerde yazıyor zaten. Profilime girsen de görebilirsin.
Buse sonunda alnını açmış mı? Dondunuz. <clears throat>
Yok. Haklı. Oku söyle şey duydun mu?
Yo.
Merto.
Ha.
İlayda'nın sevgilisine ne tepki verdi dedim. <laughs>
Geldi.
Çok tatlısın ya.
Buse abla.
Söylesene nasılsın?
Efendim.
Bak ben sana demiştim Mert abi benim çalıştığım.
Merhaba.
Benim abla nasılsın?
Seni çok seviyormuş Buse.
Ay teşekkür ederim. Ben de sizi çok seviyorum.
Ben
Bir gün inşallah ben de <laughs> tıraş edersiniz.
ben sana de,
Bak bak o, o sırada ben. <laughs> Çekirdek çıtlarken izliyor.
ben sana demiştim Mert abi benim çalıştığım yere geliyor diye.
İlayda
Duymuyor, geç gidiyor herhalde.
ne?
Değil mi?
Ben sana demiştim Mert abi benim çalıştığım.
Ben sana demiştim.
Mert abi benim çalıştığım yere geliyor. <laughs>
Benim çalıştığım yere geliyor demiştim.
Bizim buraya geliyor diye yazdım sana diyor.
Bana mı dedin? Ne zaman dedin?
Görmemiştir ki oğlum o.
Gördü gördü okudu.
Aa, görmemişim.
Okumuşsun. Ey Allah seni.
Gördün abla okudun da sağ
Vallahi gör- Aa, ay ya bebişim inan hatırlamıyorum. Görmüşümdür ama görmemişimdir yani. Hani öyle bir şey.
Tamam abla senin canın sağ olsun.
Diyor ki hayatım ben kapatacağım. Yola çıkmam lazım.
Sen bir daha at, bir daha at bana mesaj.
Bir daha at mesaj diyor.
Ne yapman lazım?
Bir daha mesaj at diyor. Oğlum niye kaçıyorsun, gelsene.
Yok kaçmıyorum bir şey yapmıyorum.
He? Duydun mu? Bir daha mesaj at diyor bana.
Ne zaman?
Ne zaman?
Ne zaman?
<laughs> Yakalandın.
Birazdan atsın. Tam bu saat,
Tamam.
tam bu saatlerde görebilirim.
Hadi görüşürüz.
Ha, ben de çıkıyorum, arabada devam ederim ya.
Kapatıyor musun?
Yok yok kalsın arabada.
Aşkım nereye?
Eve. Hadi sen öde tamam.
Aa, hadi ne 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 ne.
Hadi Emre. Yılmaz abi şey nerede ya?
Paylaşıyorum.
Benim vaksım. Bir
Hadi evine evine. İlayda Buse ile Mert gördüğünde ne düşündün?
tane vaksım vardı benim. Oh,
Güzel bir soru.
Allah.
Ben
Doğru mu söyledim?
Ben sana bir söyleyeyim mi?
Yani,
Ama çok yakıştırdım hala. Belki çok yakıştırdım.
Bir de şu spreyi de alıyorum. Bunu da.
e, şey söyleyebilirim.
Vallahi.
Tamam bunu aldım.
İlk mesela. Hayır hayır o anlamda değil aşkım. Hani ilk esmer sevgilisi
Parlatıyor işte.
Ya hiç, ha, ha evet.
olduğumu ne bileyim hani. Hı. E, söyleyebilirsin hiç problem değil. Zaten sarışın
Normalde abim
Görüşürüz abi.
kriterlerini biliyor millet izlediği için.
Hadi Allah'a emanet.
sarışın, bütün sevgilileri sarışında esmer birini beğendiği için.
Yavrum görüşürüz.
Abi haberleşiriz.
Ama güzel kızın da Buse olduğunu ailecek biliyorum.
Tamam hadi.
Ya. Ay teşekkür ederim. Ağlamam geldi.
Sen de sağ ol.
Normal.
Yarın görüşürüz.
Tamam hadi abla hemen. Kanka siyah gömlek.
Ben getireceğim.
Tamam. Bak çünkü kalmadı.
Yarın. Aklımda tamam. Soğuk lan. Kanka sen geç.
E, evet. Doğru.
Senden sonra.
Göre.
Ne oldu?
İlayda bölümleri izliyor musun?
İzliyorum.
Benim görüntüm
Mert yoruldum dedi ilişkiden neden?
ne?
Ona sormak lazım. Asıl yorulan benim aslında da işte o söylüyor bunu. Ben de bunu anlıyorum.
Ne olmuş?
Mert yoruldum dedi ilişkiden neden?
Ne yorulması be? Yorulma falan yok. Kim diyor yoruldu?
Dayak istiyorum.
Mert'ten dolayı anlamadık İlayda, bir daha cevaplayabilir mi yazmışlar.
Ee, esmer bir kızı beğendiği için şaşırmıştım. Çünkü abimin hiç <laughs> esmer sevgilisi olmamıştı. <laughs> Ama oradaki en güzel kız da Buse olduğu için tabii sevindik ailecek. Yakıştırdık çok.
Ya aşkım. Çok duygulandım. <laughs> Gerçekten ağ- ağlamam geldi.
Sen niye yaptın?
Niye kendimi yaktım değil mi? Evet.
Niye kendini yaktın?
İlayda'yla hasbihal. <laughs>
<laughs> Niye kendini yaktın ne ya?
Şimdi dur yenisini bulacağız.
Yeni TikTok geliyor.
Ha, daha çekmediniz mi?
Mert arka plan yapsın banyer yazmışlar.
Arka plan.
Yani bilemedim nasıl yapabilir.
Ben araba sürmüyorum ki arkadaşlar. Ben yan koltuktayım.
Ben aslında yoğum.
Ben araba sürmüyorum şu anda. Ben yan koltuktayım.
Ne diyorlar ki anlamadım.
Şey arabada yayın hani şey yasak şeyden dolayı örnek yazmışlar.
He.
İlayda
Arkadaşım sürüyor. Ben sürmüyorum.
diyorsun.
Tabii ki Buse.
O da bir akrep kadın arkadaşlar. Bence en iyi anlayanlardan birisi.
Ben şeyim, anti-Mert. <laughs>
<laughs> Anti Mert.
İlayda anti-mertçilerden.
Şey, Buse Fan Club <laughs> Anti Mert'in hater'ı adeta.
Ben bir sayfa açacağım.
Ee, İlayda'nın
Arkadaşlar ilişkiyi bitirdiğimiz falan yok. Kim diyor ilişkiyi bitirdiğimizi? Yok öyle bir şey.
Vay çok güzel bir soru. Bir saniye sus Mert. İlayda'nın Mert'in sizin ilişkinizde diğer ilişkilerinden farklı gördüğü bir şey var mı Mert açısından?
Var tabii ki. Çünkü normalde çok dik başlı, ukala olduğu için şu an bu hareketleri Buse yapamıyor.
Bu yapmamış hali diyor.
Yola geldi yani.
İnanamıyorum.
Bu yola gelmiş hali.
Bu yola gelmiş hali.
Aynen. Şaşırıyoruz hareketlerine yani. Daha uslu şu an.
Vay be.
Ya, şu sevgilime ne tepki verdiğini
Mert o.
Ya.
yaz yani. yüz kişi yazdı.
Evet. Ne tepki verdin?
Neye?
Ne hissettin sevgilisiyle tanışınca?
<laughs> Sevgilime ne tepki verdin?
<laughs> İlayda abisini çok seviyorum.
Bak sevgilim burada, ben de onu dövmüyorum. <laughs>
O iyi çocuk ya.
Sağ ol ya.
Allah razı olsun. Ah ben olacaktım.
İyi yani.
Ah o anda
Ya, yaşı kaçtı İlayda, ben sormadım ama.
Senden bir yaş küçük.
Bayağı olgun çünkü.
yiyorsa
Kocam
Karakteri falan çok iyi yani. He? Ne dedin? Siz donuyorsunuz ya. Onlar mı donuyor, ben mi donuyorum anlamadım ki.
kapanmadı.
Bir şey söyleyeceğim. Niye donuyorsunuz?
Aşkım şarjım bitti sandık.
Yo, siz donuyorsunuz, ben değil
Sen donuyorsun.
sen donuyorsun.
ki.
Yok sen donuyorsun.
Bende de siz donuyorsunuz gözüküyor.
Allah Allah.
Evet, sesim geliyor mesela benim.
En son ne dedin duymadık. İyi bayağı.
Ben dedim ki e, iyi çocuk, karakterli çocuk dedim.
Geliyor.
Yaşına göre bayağı olgun dedim.
Hmm. Yaşına göre dediğin senden bir yaş küçük aşkım.
Bunlar beni duymuyor ha. Ben tamam işte ben de yani
Duyuyoruz, duyuyoruz, dinliyoruz. Öv. Birazcık daha öv.
hayır, tepkisiz böyle kalıyorsunuz ya, onun için dedim. Donup kalmış gibi duruyorsunuz.
Merak ediyorum ne diyorsun diye.
<laughs> Bu yayından sonra Mert'le İlayda yalnız kalmasın demiş.
Ne diyorsunuz lan?
Aynen döver möver mi?
<laughs> İzin verir miyim? Arkanda ben varım, ben. <laughs> İlayda evli mi? Hayır, henüz değil.
<laughs>
Ama evlilik yolunda gidiyor. Mert'e desene bir e, İlayda ne zaman evleniyorsun?
Dur daha ben varım, nereye?
Biz çifte düğün yapacağız.
Evet.
Aynı anda düğün mü yapacağız?
Çok evet, neden olmasın? Mert ya ihlal yedin ya.
Araba kullanmıyor.
Aşkım mecbur yiyeceğim. Ben o yüzden kapatıyorum. Bir dakika var. Bir dakika sonra kapatacağım. Mecbur yani, yemek zorundayım. Çünkü sıkıntı.
Mert sana bir soru geldi. Ee, tamam sana bir soru geldi.
Tamam.
Beni dinle. İlayda'nın kısmetse olur'a katılma şansı olsaydı izin verir miydin?
Asla vermezdi.
Hayır. İmkansız.
Ee, sen niye katıldın?
Benim katılma sebeplerim bak karşımda duruyor.
Allah Allah.
Ya.
Evet işte benim konuyla olan. <laughs> İlayda benim görümcem.
Son.
Mert'in kardeşi.
Tamam siz yayın yapın. Ben dokuz saniye kaldı kapatıyorum eve geçiyorum.
Tamam aşkım. Tamam. Bay bay.
Bir iki üç dakika evde olurum ben de.
Dikkat et.
Eve
Hadi evine evine
Tamam.
geçince yazarım ben sana.
evine.
Hadi evine evine. Hadi evine evine.
Emine Emine. Tamam evime evime. Hadi öpüyorum sizi. İyi geceler size.
Geceler. Hmm. Hmm. İlayda yürür. Ee, İlayda yarışmada hangi erkekleri ve kızları beğeniyor? Erkekleri yorum yaptırmam. Başı bağlı şu an, gerek yok. Kızlardan yapabilir ama.
Kızlardan tabii ki gelinimizi seviyorum en çok.
<laughs>
Sonra şey seviyorum. Leyla'yı seviyorum.
Ya.
Yani. Heh, Dilara da tatlı.
Dilara'yı al. Dilara çok komik. Beni o kadar güldürüyor ve eğlendiriyor ki.
Bu kadar.
İlayda Buse'de en sevdiğin özellik.
Çok cana yakın.
Ya.
Yani candan bir kız yani. <laughs>
Mert'in Buse'yi mi?
Tabii ki Buse'ye hak veriyorum.
Tabii ki de Buse. <laughs> Beni çok iyi anlıyor diyorum arkadaşlar. Akrep Burcu. Ee, Buse ben duygularım şu an. Ya.
Ne diyor?
Ailem gibi falan demiş.
Evet.
<laughs> Kesin S S alındı. <laughs> Hazır ol yani.
Hemen engellendim peki.
<laughs> TikTok buldun mu?
Bulmadım da buluruz şimdi.
Bulalım da çekelim.
Bir tanesini yaptım da otururken çok tatlı oldu.
Kim?
Dur baştan başla. Niye oradan başlamış? Aa, ama gidecek mi?
Hayır hayır dur. Yok. Şöyle dur. Heh, taslak.
Hı.
Tamam. Şimdi şuraya geleceğim. Bir saniye bak, TikTok bakıyoruz şu an. Ay çok güzel. Çok güzel olmuş. Etiketle beni de.
İyi, etiketleyeceğim. Atarım birazdan.
Biz e, az önce dur görümce zincirlemesi <laughs> oldu değil mi?
Aynen.
İlayda'nın görümcesi buradaydı. O da benim görümcem. Ben de işte arada <laughs> arada kaynadım. Nihle çok tatlı değil mi? Evet çok tatlı. Buse orada mı kalacaksın? Yok. Gideceğim eve tabii ki.
Buse kalk saçını topla. Evet ya. <laughs> Saçlarım dikeliyor baksana ya. Al işte kahkülünü kaldır dediniz. Kaldırınca böyle oluyor. Mert niye böyle biri İlayda'ya soralım.
Kız abim kötüleyip durmuyor.
Evet o kadar da değil arkadaşlar. Şimdi Mert'im çok merhametli. <laughs> Vicdanlı. Aşırı derecede sevgi dolu bir adam.
Sen ne diyorsun baba bu konu hakkında?
Ha?
Oğlunu öv biraz.
Evet. Evet Hasan. Şöyle yapalım. <laughs>
Anlat. Anlat.
Ne anlatayım? Ne istiyorsunuz?
Oğlun hakkında üç şey söyle.
Evet.
Ee, bak sevgilisi söylüyor her şeyi zaten.
Tamam bir şey o babası olarak sen de söyle. Üç, iki özelliğini söyle.
Delikanlının mert olması.
Oo.
Adı gibi diyorsun.
Yani
Peki gerçekten e, benim Mert'i tanıdığımı düşünüyor musunuz? Yorumlarım ya da doğru mu Mert hakkında?
şimdi beraber vakit geçirdiğiniz için, bayağı bir vakit geçirdiğiniz için tanıdığına yüzde doksan inanıyorum.
Peki yorumlarım doğru mu onun için sizce?
Hangi konu, ne yerine?
Yani mesela bölüm izliyorsunuz ya, bölümlerde
Hani anlatıyor ya.
Ha.
anlattığım.
Kapı çalıyor galiba.
Ya ilk zamanlar bunlar olan şeyler. Ama zamanla tanıdıkça belki o düşündüklerinde anlık olabildiğini, şey olabildiğini düşünebiliyorsun.
Hmm. Hmm.
Düşüncelerin değişebiliyor.
E tabi illaki.
Yani işin içine sevgi girdi mi bazı şeyler değişiyor.
Evet evet kesinlikle orası öyle.
Abim mi geldi?
Ee, arkadaşlar ben kapatıyorum. <laughs> Hoşçakalın.
Ben konuştum. Kendisi oldu.